Şunu konuşabilecek miyiz arkadaşlar? Abiler, büyüklerim, küçüklerim, yaştaşlarım, eski futbolcu arkadaşlarım. Oyun üzerine birileri bir şey konuşacak mı? Hep aynı konular üzerinde mi konuşacağız? Ne oluyor ki yani? Beşinci hafta ve beş puan gerideyiz. Biz diğerleri gibi rahat değiliz ki. Bizim koşullarımız çok daha farklı. Çok daha zor. Belli bütçelerle, belli kaliteyle. Ama inanın bana, bir şeyler yapmak isteyen, sadece bir şeyler yapmak isteyen, oyun üzerine bir şeyler yapmak isteyen, oyunculara bir şey katmak isteyen bir takım var. Ve bu saygıyı hak etmiyorum yani. on beş gündür ben neye çalışıyorum? Dolayısıyla kimin ne dediğinden daha ziyade bunu da iki gün konuşulacak. Üçüncü gün kimse bir şey konuşmayacak. Türkiye'de cesur insanlar, dürüst insanlar bazı şeyleri söylemeli ve bazı şeyleri değiştirmeliler. Yoksa birileri yenecek, birileri yenilecek. Sorun o değil. Sorun o değil. Sorun güvenli alanda mısınız, değil misiniz? Bu ülke futbolunun sorunu değil mi yani? Birbirine güvenmeyen camialar, birbirine güvenmeyen insanlar bir oyun oynuyorlar. Biri üç puan alıyor, diğeri üzülüyor falan. Adalet bize bu topraktaki çocuklara, topraktaki bu topraklarda yaşayan insanlar bu kadar mı uzak ya? Bizim bizim birinci birinci önceliğimiz adalet değil mi ya? İnşallah düzelir. Ee,